Herkese merhaba, ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Gönenç Uçuran Aksu. Bugünkü videoda sizlerle smear testi ve önemi hakkında konuşmak istiyorum. Smear testi kadınlarda serviks yani rahim ağzı kanser taraması için kullanılan bir test. Smear testi rahim ağzında oluşan hücre düzensizliklerini ve enfeksiyonlarını saptayabildiği gibi daha da önemlisi kanser öncüsü ve kanser lezyonlarını erken evrede yani henüz tedavi edebilecek aşamada yakalamayı sağlar. Peki smear testi nasıl yapılır? Smear testi oldukça basit ve korkulanın aksine ağrısız bir testtir. Adet tarihimizden on yirmi gün sonra alınan smear testi en sağlıklı sonucu verecektir. Smear alınırken hastanın hissedeceği tek şey muayene aletinin rahim ağzını görebilmek amacıyla vajinaya yerleştirilmesi. Ardından küçük bir fırça rahim ağzına sürülerek hücre örnekleri toplanır ve bu örnekler patolojik incelemeye gider. Bu işlemler yaklaşık beş on saniye arasında sürmektedir. Hemen size işlem için kullandığımız çubuğu da göstermek istiyorum. Bu şekilde bir çubuk, ucunda bu şekilde tüylerimiz var. Herhangi bir şekilde can acıtan bir durum yok. Gayet yumuşak gördüğünüz gibi. Patoloji sonucumuz negatifse, yani kanserle ilgili herhangi bir hücre görmüyorsak, intraepitelyal lezyon ya da malignansi negatif şeklinde raporumuzun altında yazacaktır. Patoloji sonucu pozitif yani anormal hücreler olarak raporlanırsa da doktorunuz H P V veya kolposkopi testlerini isteyecektir. Biraz da bu iki testten bahsedelim. H P V dediğimiz virüsün, e, bazı tipleri rahim ağzı kanserine yol açmakta. Bu nedenle anormal hücre tespit edildiğinde acaba bu virüsten mi kaynaklı diye H P V testlerini yapıyoruz. Kolposkopi dediğimiz testte ise rahim ağzı boyanarak büyüteçle incelenir. Anormal hücreli bölge tespit edildiğinde ise o bölgeden biyopsi alınımı veya minik ameliyatlarla o bölgenin çıkartması yapılır. Smear testinde rahim ağzında kanser öncüsü hücrelerin ortaya çıkması olasılığını arttıran risk faktörleri neler? Biraz da buna değinelim. Erken yaşta ilişkiye girilmiş olması, birden fazla cinsel eş varlığı, cinsel yolla bulaşan hastalık öyküsü, genital siğil varlığı, kötü genital bakım ve sigara kullanımı. Peki her zaman smear verebilir miyiz? Smear alınırken hastanın adet döngüsünde olmamasını tercih ediyoruz. Smear almadan önceki kırk sekiz saat cinsel ilişkiye girmemek, vajinanın içini yıkamamak, vajina içine, e, ilaç uygulamak gerekmekte ki sonucumuz etkilenmesin. Peki smear testini kimlere ve ne zamana kadar yapalım? Smear testi ilk cinsel ilişkiden üç yıl sonra ya da yirmi bir yaşından sonra yapılmaya başlanır. otuz yaşından küçük kadınlarda yılda bir kez, otuz yaşından büyük kadınlarda ise üç yılda bir smear testi yapmak yeterlidir. Smear testini kimlere yapmaya gerek yoktur?
İyi huylu nedenlerle, yani miyom gibi rahmin tümünün alınan hastalar veya altmış beş yaşını geçtikten sonra önceki üç testimiz negatif gelmişse smear testi yapmaya artık gerek yoktur. Smear testi sonrası normal yaşama devam edilebilir. Cinsel yaşam, denizde havuzda yüzme, banyo dahil her şey serbest. Herhangi bir kısıtlamamız yok. Smear testinin rutin olarak kullanılmadığı ülkelerde rahim ağzı kanseri maalesef hala oldukça sık ve ölümcül olarak seyretmekte. Rahim ağzı kanserini tespit ederek hayatımızı kurtarabilecek smear gibi harika bir tarama yöntemimiz olduğunu unutmamalı, düzenli smear kontrollerimizi mutlaka yaptırmalıyız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.